Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar memleketimize tekrardan ziyarete geldik. Şimdi ilk defa ben de yakından göreceğim inşallah. İlk başta sarıkız ve yavrularını çıkartalım bakalım. Hay maşallah. Arkadaşlar yakından gördüğümüz zaman bunlar çok ufaktı, çok küçüktüler. Daha yeni çıkmışlardı. Ondan sonra ben dönmek zorunda kalmıştım. Şimdi <laughs> koskocaman olmuşlar maşallah. Evet Hacı Baba onları tek şuraya yesinler bakalım. Hı. Hacı Baba çok güzel bakmış vallahi. Allah canına sağlık versin inşallah. He sarıkız. Seni gidi seni. Kuyruğun da dökülmüş.
Yeni çıkmış bak az bir şey.
Aynen yeni kuyruğu çıkıyor. Kışlık tüyleri çıkıyor. Hacı Baba'nın kışlık tüyleri var. Bak. Çoğu tüyünü dökmüş zaten bak.
Bunlar da değişmişler ha.
Yeni.
Kuyruklarına bak. Hepsinin kuyruğu çıkmış, büyümüşler.
He, <laughs> hele bu kişiye bak, o da beyaz olmuş. Nereden şey yaptıysa onun rengi çok açık olacak. Yine hani kahverengiye döner. Yalnız biraz daha şey olur. Açık olur rengi. Bunlar hepsi tavuk gibi görünüyor ya. Bir tane horoz yok muydu? Valla sanki hepsi horozdur. Tavuktur hepsi. Çünkü horoz olsaydı çok koyu olurdu rengi hacı.
Bak o taraftakine var ya.
O, o sanki biraz aynen o horoza bir tek o benziyor zaten horoza.
Kuyruğu uzundur, çok uzundur ha. Şu da var.
Şu.
Hmm.
<laughs> Kuyruğuna bak ya. <laughs> Ben şimdi anlaşılmaz ama. Kavga ediyorlar mı böyle arada bir?
Hmm.
Bunlar başlarlar. Maşallah. Şimdi diğer tavuklarımızı çıkartalım. Jiletimize bir bakalım. O da tüylerini çıkarmıştı herhalde. Yakışıklı bir horoz olmuştu. Videolardan gördüğümüz kadarıyla. Aç bakalım. Hay maşallah. Ama arkadaşlar. <laughs> Maşallah. Bu şeyler ne kadar büyümüşler. Bunlar.
Bu da mı horoz yoksa?
Yok, bu horoz.
O horozdur.
Yok, bu değil, bu horoz.
O horozdur da aynen. Sanki bu da horoza benziyor hacı.
Yok.
Eminsin?
Tavuktur.
Jilet çok iyi ya. Jilet. Kuyruğunu çıkarmışsın. Sonunda çıktı kuyruğun. Ha bu atakslara ne olmuş hacı baba ya? Şu horoz arkadaşlar belli. <laughs> Şu da tavuk. Çok iyi olmuşlar maşallah. İki ayda bayağı büyümüşler ya maşallah. Bak on, onlar da güzel güzel büyük ferik olmuşlar. Bunlar yumurtlamalar lazım hacı artık ya.
Vallahi onlar dışarıdan mı yumurtluyor? Ne korkuyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum.
Bunların yumurtlaması gerekiyor artık yani. Baksana. Koskocaman olmuşlar. Jilet akıllı ol. Jilet. Bak hele. Arkadaşlar Jilet çok güzel olmuş. Tüylerini falan çıkar. Kuyruğu çıkmış aslında bakın. Kuyruğu çok güzel çıkmış. Aferin oğlum. Acaba bunlar yumurtlamıyor mu ya?
Vallahi yumurtlamıyorlar ya. Bugün hiç yumurtlamadılar.
Dün mü?
He. Evvelki gün bir tane. Yani yumurtlasalar da bir tane veya en fazla iki.
Te. Bunların artık yaşları doldu. Ben buraya geldiğim zaman inşallah bu ataks mataksla işimiz olmayacak. Şöyle <laughs> köy tavuklarıyla uğraşacağız. Gel. Ceviz mi yiyecektin sen? Gel. Gel. Ya bunlar çok fena. Al. Hı, al gel ceviz ye gel. Maşallah. Şimdi yumurta falan var mı?
Yok.
Bir bakalım kümeslerime.
Bak bakalım.
Evet arkadaşlar. Kümeste yumurta falan yok.
Şöyle mi yap yapıyorsun hacı bu?
Öyle kalsın, öyle kalsın.
Böyle he.
Kalsın onlar içeriye girsinler.
He.
Yemlerini içeride veriyoruz kuşlardan.
Evet, kuşlardan dolayı dışarıya bırakmıyoruz artık yemlerini. Bu civcivleri bu şekilde bırakabiliyor musun Hacı Baba? Yani burada olmasan.
Yok. Burada şey var. Atmaca falan var.
Atmaca mı var?
Atmaca var, karga var.
E, karga, ka- karga götürebilir mi bunları?
Kedi. Götürür.
Hmm. <laughs> Bun, bunlar çok güzel olmuşlar maşallah.
Sahipsiz bırakmıyor.
Arkadaşlar. Acaba bu da sanki horoza benziyor ya.
Hı.
Tüylerini parlaktır tüyleri ya.
Bilmiyorum.
Ha bu, bu tam ferik, bu zaten tavuk olmuş.
Bu tamamdır.
He. Bu, ta bu tavuk olmuş. Ama bak.
O büstü de abu da tavuktur zaten, abu var ya.
Bu mu?
Hmm. Bu da tavuktur.
Vallahi hiç belli olmaz.
Ya tavukların şu ibikleri var ya. Olmuyor yani.
Olmuyor değil işte. Aha horozun da mesela. Küçükken yoktu hiç bunun.
Hmm.
Tabii. Onun onunla şeyi yok da biraz daha bir şey büyüseler belli olur. Bak çünkü tüyleri parlaktır acaba. Bu da. Bu da o diğer zaten diğeri zaten tam bellidir horoz. Ha bu zaten bellidir.
Şey, jilet onu vuruyor yani. Kovalıyor.
Ha bu ne?
Ha bunu ha.
O zaten horozdur. Tam da bellidir o. Ama bak bu da sanki değişik bir şey ya. Tüyleri çok parlak. Yani parlak olduğu zaman tavuk horoz oluyor.
Hmm.
Ama ben anlayamadım ya. Benim sen de aynı böyle vardı. Bilenler bilir. Tavuk tavuk diyorduk. Bir baktım tavukları eşliyor.
Hmm.
Horoz çıktı. Evet, bu yemden biraz bunlara verelim mi?
Şuraya mı atalım?
Dışarı, dışarı, dışarıya bir avuç elimde vereceğim sadece dışarıda.
Az. Hmm.
Bakalım nasıl yiyecekler.
Ben alıştırmamışım da ama.
Gel. Bili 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 bili. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Şimdi jilet bana saldırmaya şey el, el teniyordu. Gel. Bili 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 bili.
Nasıl yiyorlar ya?
Gel. Bili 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 bili. Evet, çekilin, sarıkız geliyor. Gel kuzu gel.
Gel. Arkadaşlar jilet, jilet bana saldıracak neredeyse. Tamam, kaldır onu hacı. Yeter o. Gel. Bili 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 bili. Evet, jilet bana çok sinirlenmiş herhalde. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel. Arkadaşlar çok özlemiştim bunları ya. Vallahi. Karışmayın birbirinize, yiyin işte ya. Elimi kopartacak. Ye ye ye. Ama elimi kopartmayın yani. Yavaş. Şunlara vermek istiyorum. Gel. Bili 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 bili. Gel.
Bunlar biraz yabanileşmişler.
Tamam tamam tamam, çok dökme. Gel. Bili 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 bili. Ya sarı kız bir git. Gel. Gel. Sarı kız.
Gel gel gel, gel sarı kız gel buraya.
Neyse gel. Gel.
Ömer bak bunu çek.
Ha?
Bunu bunu.
Hele buna bak. <laughs> Maşallah. Koskocaman tavuk olmuşlar artık. Ama sese bak.
Bak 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 nasıl vuruyorlar.
Tamam hacı verme. Kaldır. Burada var bak. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bunlar artık dağılıyor hacı ha.
He.
O tarafa geçemiyorlar değil mi?
Yok. Onlar yerleşmiyorlar şeye oraya. Geniştir buradan çıkıyorlar.
Nasıl geliyorlar? Maşallah. Tutamadı. Kuzum.
Geliyorlar ama ben tutuyorum arasını.
Kuzum gel. Namussuz.
O da şey oldu.
Yabanileşmişler hacı. Sen bunlara demek ki hiç elinde bakmıyorsun.
Yok.
Öyle olur mu?
Ara sıra tutuyorum ama onları. Böyle geliyorlar şöyle. Bak şimdi onları çağıracağım. Onlar bunu yerken tutacağız. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Gel. Gel.
Gel, gel burada şey.
Hacı sen alıştırmamışsın. Şimdi olsa ben benim yanımda olmuş olsalar tepeme çıkarlardı bunlar. Omuzuma çıkıyorlardı.
Hmm.
Gel. Gel kuzum gel. Gel seni bir seveyim gel.
Pirinç, pirinci biz yemiyoruz bak. Siz pirinç yiyorsunuz işte.
<laughs> Ay maşallah. Arkadaşlar aynı annesinin küçüklüğü. Yani bu kadar bir benzerlik olmaz yani ya. Sen öp öpeceğim ama sen, tamam mı? Akıllı ol. Bak. Oh. Çıkar çıkar. Vallahi. Hmm. Hmm. Maşallah. Hadi ye bakayım. Ye. Bak hele. Sarı kızın yavrusuna he. Ye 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 ye. Yemiyorlar herhalde. Ben aldığım zaman oturtuyordum kucağıma, oradan yiyordu. Sıkıştırdı vallahi sarı kız. Hadi git. Maşallah.
Sarı kız pirinci görmüş.
Arkadaşlar bu şekilde tavuklarımıza kavuştuk. Buraya inşallah temelli geldiğimiz zaman çok değişik şeyler yapacağım arkadaşlar. Aklımda hepsi. Bu ataksları zaten çıkaracağız elden. Ne oldu?
Karga mı var?
Ne gördün? Evet arkadaşlar bu tam bir horoz olmuş. Tam bir horoz. Jilet burada olmasa bu eşlerdi hacı. Bu eşlemeye çalışırdı. Jiletten korktuğu için sinmiş.
Hmm. Jilet bırakmıyor.
Aynen. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.